Demir, vücutta birçok önemli görevi olan ve sağlığımız için kritik bir mineraldir. Kırmızı kan hücrelerinin üretiminde temel rol oynayan demir, vücudumuzun oksijen taşınmasını sağlar. Ancak demir eksikliği, vücutta önemli sağlık sorunlarına neden olabilir. Bu yazımızda demir eksikliği belirtilerini, nedenlerini ve etkili önleme yöntemlerini ele alacağız. Demir eksikliği ile ilgili bilinçlenerek sağlığınızı koruyabilirsiniz. Demir eksikliğinin belirtileri nelerdir? Demir eksikliği, vücutta yeterince demir bulunmadığında ortaya çıkar ve genellikle aşağıdaki belirtilerle kendini gösterir. 1. Aşırı yorgunluk ve halsizlik. Demir eksikliği yaşayan kişiler genellikle sürekli yorgun ve enerjisiz hissederler. 2. Nefes darlığı. Kan, vücutta oksijen taşımakta demire ihtiyaç duyar. Demir eksikliği varsa, bu durum nefes darlığına neden olabilir. 3. Soluk cilt. Demir eksikliği olan kişilerde ciltte solukluk görülebilir. 4. Baş dönmesi ve konsantrasyon sorunları, beyne yeterince oksijen ulaşmıyorsa, baş dönmesi ve dikkat dağınıklığı yaşanabilir. 5. Ellerde ve ayaklarda soğukluk, demir eksikliği kan dolaşımını etkileyebilir, bu nedenle ellerde ve ayaklarda soğukluk hissedilebilir. 6. Saçlarda dökülme, demir eksikliği saç köklerini etkileyerek saç dökülmesine neden olabilir. Demir eksikliğinin nedenleri nelerdir? Demir eksikliği, birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkabilir. İşte başlıca nedenler: 1. Yetersiz beslenme, demir içeriği düşük besinlerin tüketilmemesi demir eksikliğine neden olabilir. 2. Kan kaybı, kadınlarda adet dönemi sırasında aşırı kan kaybı veya sindirim sistemi kanamaları, demir eksikliğine sebep olabilir. 3. Hamilelik ve emzirme dönemi, hamilelik ve emzirme dönemlerinde demir ihtiyacı artar. Bu dönemlerde yeterli demir alınmazsa eksiklik yaşanabilir. 4. Bazı hastalıklar, sindirim sistemi hastalıkları veya kanama bozuklukları demir eksikliği oluşturabilir. 5. Vejetaryen veya vegan beslenme şekli, et tüketmeyen kişilerde demir eksikliği riski daha yüksektir, çünkü bitkisel kaynaklarda bulunan demir, vücut tarafından daha zor emilir. Demir eksikliğini önlemek için alınabilecek önlemler. Demir eksikliği ile başa çıkmak için aşağıdaki yöntemleri uygulayabilirsiniz. 1. Demir içeren besinleri tüketin. Demir açısından zengin besinler şunlardır: Kırmızı et, tavuk ve balık, ıspanak, pazı gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler, yumurta, kuru fasulye, mercimek gibi baklagiller, kabak çekirdeği. C vitamini ile birlikte tüketilen demir, vücutta daha iyi emilir. Bu nedenle sebzelerle birlikte C vitamini açısından zengin meyveler tüketin. 2. Çay ve kahve tüketimini azaltın. Çay ve kahve, demirin emilimini azaltabilir. Bu nedenle yemeklerden sonra aşırı tüketimden kaçının. 3. Demir takviyeleri, doktor kontrolünde demir takviyeleri kullanılabilir. Ancak bu takviyeleri doktor önerisi olmadan kullanmamalısınız. 4. Beslenme alışkanlıklarını gözden geçirin, sağlıklı ve dengeli bir diyetle demir eksikliğini önlemek mümkündür. Besinlerin düzenli bir şekilde tüketilmesine dikkat edin. 5.
Doktor kontrolünde olun. Eğer demir eksikliği belirtileri yaşıyorsanız bir doktora danışarak kan testleri yaptırmalısınız. Sonuç, demir eksikliği ciddi bir sağlık sorunu olsa da önlenebilir ve tedavi edilebilir bir durumdur. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları, doğru takviyeler ve yaşam tarzı değişiklikleri ile demir eksikliği riskini azaltabilirsiniz. Unutmayın, sağlığınızı korumak sizin elinizde.